Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Benim Emir. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çekilişi açıklıyoruz. Arkadaşlar toplamda 50 kişi falan katılımcı olmuş, şöyle söyleyeyim. Bazıları çekiliş alınmadı, nedeni küfür etti ve banladım. Veya bazıları Discord'dan çıkmış yazdıktan sonra ismini. Onları da almadım çekilişe ve bu kadar kişi ediyor toplamda. Bazıları da 4 defa yazmış ismini. 3'ünü çıkarttım. Birisini aldım sadece. Her neyse arkadaşlar, 300K yapacaktım bildiğiniz gibi. 3 kişi kazanacak. 3 kişiye 100K dağıtacağım. Discord'dan da şu an konuşuyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi evet arkadaşlar, çekelim çekilişi istiyorsanız. Bakalım şimdi nerede abi? Çek kazananları belirle. Yalnızca bir katılım hakkı olsun. Kazanacak kişi sayısı 3. Yedek kişi sayısı 0. Kazananı belirle diyorum arkadaşlar ve bunlara çıktı. Bunlar kim? Katılıyorum Bankano 28 264. Bunlar abi tek tek ben bakacağım. Kanka bana abone da olduğuna dair SS atar mısın? Çekilişi kazandım. Evet arkadaşlar, Bankano at. Sa kanka çekilişi kazan, abone olduğuna dair SS atar mısın? Tamam, buna da yazdık arkadaşlar. Hala 228 aboneyiz. Yani önceden abone olmuş bu Tito arkadaşımız ve parasını yollayacağım. Şu an sunucu kapalı arkadaşlar. Girmiyor yani, laglı. Bu yüzden şu an atmayacağım ama video dışı atacağım. Zaten kendileri de yazar herhalde bana çok sağ ol falan diye. Kötü bir haberim var. Abone olduğun gözüktü. Şimdi abi Stil Dino'nun kazanması iptal. Dino. Hemen arkadaşlar yolluyorum SS'i. Hemen abi kanıtı da atıyorum şu an. Evet, gördüğünüz gibi Stil Dino kanalımıza abone oldu. Telefonuma da geldi mesaj. Çekilişin iptal yazalım. <laughs> Buraları video koymak istemiyorum arkadaşımız rezil olur diye ama koyacağım. Şimdi hemen Discord'da da atalım ekran görüntüsünü arkadaşlar. Ne garip video ya.
Evet arkadaşlar, bir kere daha çekiyoruz çekilişi. Geriye döndüm. Evet, bir katılımcı daha olacak. Kazananı belirle dedim. Ve 19126 çıktı. Bu kim abi? Hemen bakıyoruz çekiliş kanalına. Çekiliş kanalı. CTRL F. Oha! Oha! <laughs> Oha! Yemin ederim bir şey yapmam. Yemin ederim bir şey yapmam arkadaşlar. Yemin ederim. <laughs> Bir daha çekiyorum. Tamam. <laughs> Başkası. Tekrardan telefonumu kapattım. Yine açtım. Yine mesaj gelirse, yine abone olursa şimdiden yine mesaj gelecek. Bu da mı yeni abone oldu? 230 abone olduk bir anda. Telefonuma bir mesaj gelmedi. YouTube Stüdyo'ya bakacağım arkadaşlar. Çünkü bir mesaj gelmedi. Şu an bildirimlere girdim. Yani abone olduğuna dair bir şey yazmıyor arkadaşlar. Verelim o zaman. Bu arkadaşımıza da verelim. Tamam. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün 300K'lık çekilişimizi açıkladık. <laughs> Cidden çok garip bir videoydu. Cidden çektiğim en garip video buydu arkadaşlar. Bir adama iki kez çıktı. Bir adam yeni abone oldu. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Çekilişimizin kazanı bu arkadaşlar oldu zaten. Ne bir şeyler diyor. Şimdi Stildino Tito kazandı. Kota Bey kazandı. Kota Bey zaten yazarım. O uzun zamandır takipçi diye biliyorum. <laughs> Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.